Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Xiaomi Redmi Note on sekiz telefonlarda filigran nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Lütfen dikkatlice izleyin. Ee, şimdi e, telefon kamerasına geçiyoruz. Buradan bir deneme olarak bir fotoğraf çekelim. Evet, fotoğrafımızı gördüğünüz gibi çektik. Bakalım fotoğrafımız nasıl kayıt olmuş bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi burada Redmi Note on sekizin etiketi gözüküyor. Tek amacımız bu etiketi kaldırmak bildiğiniz gibi. Şimdi bu etiketi kaldırmaya çalışacağız. Evet, şimdi geri gidiyoruz. Ee, buradan bu üç çizgiye basıyoruz şimdi. Sonra ayarlar. Burada gördüğünüz gibi filigran yazıyor. Filigran açık. Özel filigran diyor burada. Burada istediğimiz etiketi koyabiliriz kendimize göre. Şimdilik iptal ediyoruz. Cihaz etiketi diyor gördüğünüz gibi. Burayı pasif ediyoruz. Fotoğraf zamanı bir de e, fotoğrafa zaman ekliyor bildiğiniz gibi. İstersek zamanı da kaldırabiliriz. Bu sadece kendimize kalmış bir şey. Biz şimdilik sadece cihaz etiketini kaldırıyoruz. Bakacağız şimdi. Evet, bir geri gelelim. Bakalım bir resim çekelim nasıl olacak. Evet. Şimdi yeniden bir resim çekiyoruz. Bakalım resmimiz nasıl kaydedildi. Bir kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi artık filigran etiketi piyasada yok. Etiketi kaldırmış olduk. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.